Bahsedeceğim. Bir story videomdan da belki görmüşsünüzdür arkadaşlar. Blob çekilişinden bahsettim. Blob çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Yanımda gördüğünüz üzere bu blob vereceğim kazanan kişiye arkadaşlar. Şartları var. Story videoma like atıp abone olmak kanalıma ve yorumlar kısmında katılıyorum yazıp PKX ismimiz ve numaramızı yazmamız lazım. Kanalımız varsa da kanalımızda bu videoyu paylaşmamız lazım. Video olmasa da küçük bir fotoğraf koysanız da olur, paylaşmamız lazım. Dediğim gibi şartları yorumlar kısmında PKX'de isminiz ve numaranızı yazmak, katılıyorum yazmak, kanalıma like atıp abone olmak ve arkadaşlar kanalıma like atıp abone olduktan sonra bir de kanalınız varsa arkadaşlar kanalınızda paylaşmanız lazım. Bakın dediğim gibi bu blob vereceğim arkadaşlar. Çekilişimiz blob. 100 abone olduğumda açıklayacağım arkadaşlar. 100 abone olduğum zaman size blobu vereceğim. Görüşmek üzere.